Etkisi kesin ilaçlar. Sual. Saadet-i ebediyede haram olan ilacın etkisi kesinse ve şifa verecek başka helal ilaç yoksa domuz etinden başka haram ilacın kullanılması caiz olur deniyor. İlaç kullanıldığı zaman bu ilaca şifa etkisini veren Allah'tır. O halde şu ilacın etkisi kesindir demek küfür olmaz mı? Cevap: Burada ilaca şifa etkisini verenin Allahü Teala olduğu inkar edilmiyor. İlaçlara kesin şifa tesirini veren elbette Allahü Teala'dır. Yine saadeti ebediyye de deniyor ki ilaç üç türlüdür. Birinci kısım ilaçların etkisi faydası kesindir, meydandadır. Ekmeğin açlığı, suyun susuzluğu gidermesi böyledir. Kinin bileşiklerinin sıtmaya, salisilatların romatizmaya, Aşı ve serumların, antibiyotiklerin ve sülfamitlerin de bakterilere karşı etkisi böyledir. Faydası kesin olan ilaçları kullanmak farz olmaktadır. Etkisi kesin olan sebeplere yapışmanın vacip olduğu ve bunları kullanmayıp zarar görmenin günah olduğu Hadika ve başka kitaplarda yazılıdır. Yangını suyla söndürmekte böyle kesindir. Etkisi kesin olan bu gibi ilaçları kullanmamak tevekkül değil ahmaklıktır ve haramdır. Ağaç meyve verdi. Yemek beni doyurdu. İlaç ağrıyı durdurdu. Taş camı kırdı gibi sözler yanlış değildir. Bu sözler, bu şey bu işin yapılmasına sebep oldu, vasıta oldu demektir. Mesela taş camı kırmaya sebep oldu demektir. Saadeti ebediyye.